Мы ди хьэблэ уэрамышхуэм джэгухэр къыщаухуэ гущэ си гур птезухуа.
Fısıh bayramından önceydi. İsa bu dünyadan ayrılıp babaya gideceği saatin geldiğini biliyordu. Dünyada kendisine ait olanları sevmiş olarak sonuna kadar sevdi. Akşam yemeği sırasında İblis, Simun oğlu Yahuda İskaryot'un yüreğine İsa'yı ele verme isteğini koymuştu bile. İsa, babanın her şeyi kendisine emanet ettiğini, kendisinin Tanrı'dan çıkıp geldiğini ve Tanrı'ya döneceğini biliyordu. Yemekten kalktı, abasını bir yana koydu, bir havlu alıp beline doladı. Sonra bir leğene su doldurup öğrencilerin ayaklarını yıkamaya ve beline doladığı havluyla kurulamaya başladı. İsa, Simon Petrus'a geldi. Simon, "Rab, ayaklarımı sen mi yıkayacaksın?" dedi. İsa ona şu cevabı verdi: "Ne yaptığımı şimdi anlayamazsın ama sonra anlayacaksın." Petrus, "Benim ayaklarımı asla yıkamayacaksın," dedi. İsa, "Seni yıkamazsam benimle payın olmaz" cevabını verdi. Simon Petrus, "Rab, yalnız ayaklarımı değil, ellerimi de başımı da yıka," dedi. İsa ona dedi ki, "Yıkanmış olan tamamen temizdir. Ayaklarının yıkanmasından başka ihtiyacı yoktur. Sizler de temizsiniz ama hepiniz değil." İsa kendisini kimin ele vereceğini biliyordu. Bu nedenle hepiniz temiz değilsiniz demişti. Onların ayaklarını yıkadıktan sonra giyinip yine sofraya oturdu. Onlara, "Size ne yaptığımı anlıyor musunuz?" dedi. Siz beni öğretmen ve Rab diye çağırıyorsunuz. Doğru söylüyorsunuz, öyleyim. Ben Rab ve öğretmen olduğum halde ayaklarınızı yıkadım. Öyleyse sizler de birbirinizin ayaklarını yıkamalısınız. Size yaptığımın aynısını yapmanız için bir örnek verdim. Size doğrusunu söyleyeyim. Köle efendisinden üstün değildir. Elçi de kendisini gönderenden üstün değildir. Madem ki bu şeyleri biliyorsunuz, onları yaparsanız size ne mutlu.
Мы си пшынэ фӏыцӏэшхуэри уджым къызгуеуд, Дыпэмыгъуэу зэ дызыхуэгъэзэж. Мы си пшынэ фӏыцӏэшхуэри.
Hepiniz için söylemiyorum. Ben seçtiklerimi bilirim. Ama ekmeğimi yiyen bana el kaldırdı diyen kutsal yazı yerine gelsin diye böyle oluyor. Size şimdiden bunlar olmadan önce söylüyorum ki, bunlar olunca benim o olduğuma inanasınız. Size doğrusunu söyleyeyim. Benim gönderdiğim herhangi bir kimseyi kabul eden beni kabul etmiş olur. Beni kabul eden de beni göndereni kabul etmiş olur. İsa bunları söyledikten sonra ruhunda derin bir sıkıntı duydu. Açıkça konuşarak, "Size doğrusunu söyleyeyim. Sizden biri beni ele verecek" dedi. Öğrenciler kimden söz ettiğini merak ederek birbirlerine baktılar. Öğrencilerinden biri İsa'nın bağrına yaslanmıştı. İsa onu severdi. Simon Petrus bu öğrenciye kimden söz ettiğini İsa'ya sorsun diye işaret etti. O da İsa'nın göğsüne yaslanmış durumda, "Rab, o kimdir?" diye sordu. İsa, "Lokmayı yemeğe banıp kime verirsem odur" diye cevap verdi. Sonra lokmayı banıp Simon İskaryot'un oğlu Yahuda'ya verdi. Yahuda lokmayı alır almaz şeytan onun içine girdi. İsa da ona, "Yapacağını tez yap" dedi. Sofrada oturanların hiçbiri İsa'nın ona bu sözleri neden söylediğini anlamadı. Para kutusu Yahuda'da olduğundan bazıları İsa'nın ona, "Bayram için bize gerekli şeyleri al" ya da "Yoksullara bir şey ver" demek istediğini sandılar. Yahuda lokmayı aldıktan hemen sonra dışarı çıktı. Gece olmuştu. Yahuda dışarı çıkınca İsa, "İnsanoğlu şimdi yüceltilmiştir" dedi. Tanrı da onda yüceltilmiş oluyor. Tanrı onda yüceltildiğine göre Tanrı da onu kendinde yüceltecek ve hemen yüceltecektir. Çocuklar, kısa bir süre daha sizinleyim. Beni arayacaksınız ama Yahudilere söylediğim gibi şimdi size de söylüyorum. Benim gideceğim yere siz gelemezsiniz. Size yeni bir buyruk veriyorum. Birbirinizi sevin. Sizi sevdiğim gibi siz de birbirinizi sevin. Birbirinize sevginiz olursa herkes bununla benim öğrencilerim olduğunuzu anlayacaktır.
Щхьэ сыхуимытыж мыгъуэ, мы си пшынэ фӏыцӏэшхуэри бампӏэм къызгуеуд. Сызэгуэмудыпэ мыгъуэу зэ дызыхуэгъэзэж.
Simon Petrus ona, "Rab, nereye gidiyorsun?" diye sordu. İsa, "Gideceğim yere şimdilik ardımdan gelemezsin ama sonra geleceksin" diye cevap verdi. Petrus ona, "Rab, neden şimdi senin ardından gelemeyeyim? Senin için canımı veririm" dedi. İsa şöyle cevap verdi: "Benim için canını mı vereceksin? Sana doğrusunu söyleyeyim. Horoz ötmeden sen beni 3 kez inkar edeceksin."
Мы ди хьэблэ уэрамышхуэм джэгухэр къыщаухуэ гущэ, си гур птезухуауэрэ уи дежкӏэ сыноплъэри, мы си пшынэ фӏыцӏэшхуэри бампӏэм къызгуеуд. Сызэгуэмудыпэ мыгъуэу зэ дызыхуэгъэзэж. Мы си пшынэ фӏыцӏэшхуэри бампӏэм къызгуеуд. Сызэгуэмудыпэ мыгъуэу зэ дызыхуэгъэзэж. Данэмрэ дыщэмрэ дахэу зэхэзодзэ гущэ, уэрэд зэхэдзакӏэрэ фи унэмкӏэ соджэри, мы си пшынэ фӏыцӏэшхуэри уджым къызгуеуд. Сызэгуэмудыпэ мыгъуэу зэ дызыхуэгъэзэж. Мы си пшынэ фӏыцӏэшхуэри уджым къызгуеуд. Сызэгуэмудыпэ мыгъуэу зэ дызыхуэгъэзэж. Мы уи ӏэщэ-фащэ дахэр дыгъэми полыд гущэ, си гур къэлыдауэрэ мафӏэм сфӏызэщӏесхьэри, мы си пшынэ фӏыцӏэшхуэри къафэм къызгуеуд. Сызэгуэмудыпэ мыгъуэу зэ дызыхуэгъэзэж. Мы си пшынэ фӏыцӏэшхуэри къафэм къызгуеуд. Сызэгуэмудыпэ мыгъуэу зэ дызыхуэгъэзэж. Ауи дэнэ ӏэлъэщӏ цӏыкӏур ӏэужьу къызот гущэ, си гур уэстыпауэрэ си щхьэ сыхуимытыж мыгъуэ. Мы си пшынэ фӏыцӏэшхуэри бампӏэм къызгуеуд. Сызэгуэмудыпэ мыгъуэу зэ дызыхуэгъэзэж. Мы си пшынэ фӏыцӏэшхуэри бампӏэм къызгуеуд. Сызэгуэмудыпэ мыгъуэу зэ дызыхуэгъэзэж. Мы си пшынэ фӏыцӏэшхуэри уджым къызгуеуд. Сызэгуэмудыпэ мыгъуэу зэ дызыхуэгъэзэж. Мы си пшынэ фӏыцӏэшхуэри къафэм къызгуеуд. Сызэгуэмудыпэ мыгъуэу зэ дызыхуэгъэзэж. Мы си пшынэ фӏыцӏэшхуэри къафэм къызгуеуд. Сызэгуэмудыпэ мыгъуэу.